İşliyorum.
Başladın mı? Tamam. Konuşabilirsin, sıkıntı yok.
İşte onun için diyorum ya, müzik ekliyorsun sen nasıl olsa.
<laughs> Şunu gösterme ya. Şu, şu taraftan
Amanın o gitti. De onun yüzü görünmüyor, boş ver. Ama oradan görün.
şey yapıyor. Geliyor galiba balık. Yandan mı güzel çıkar, oradan mı bilmiyorum.
Çekme, gelince o net anlarsın zaten. Kamış alır gider elinden.
Bilmiyorum valla, bir şey var gibi de.
Yok yok, o öyle olmaz. Bir kere gelsin anlayacaksın ne olduğunu mevzunun.
Takılıyor mu, ne yapıyor?
Bastım.
Bu küçük olduğu için geri gönderiyoruz.
Kenardan at, bardağı tepeceksin şimdi.
Evet.
Ay! Kendi gitti. <laughs>
Ne yaptın Tuğçe? Balığı resmen intihar ettirdin yani. Bu kadar yüksek.
Biraz daha uzaktan çek. Wow, sesi bak.
Oğlum yine de bir şey değil mi?
Canavar.
Evet. Varsa vallahi çıkartırım.
Çakalların sesi. Aha burada.
Buraya geldi, buraya geldi. Bak buraya geldi, buraya. Ağaçların üstüne inecek.
Şuradalar.
Kaydı.
Nasıl su çoğaldı ya?
Aslında geliyor üstünden beyazı.
O zaman açtılar abi. Ben bildim neden günlük açılıp kapandığını. Islak ya. Dedim günlük demek ki açıyorlar kapatıyorlar.
Ben de şuraya masa kurmayı düşünüyordum. Adaya.
Baksana nasıl lan şelalenin orası yok oldu lan anında.
Çok çoğaldı su.
Sabah ben Osmancık'tan mı çıkardım?
Evet. Eğer gitseydin öyle olur.
Yo, şuraya masa kursaydım bir de uyusaydım o.
He.
Sabah selamün aleyküm.
Sana bir müzik açacağım, on dakika sessizlik bekliyorum. Lütfen.
Of yoruldum. Köye gittik geldik. Şurada sürekli elimi kesen baltam. Ay ateşten gidemiyorum. Kız nereye? Ayıp olmaz değil mi? Oo bir sürü var. Telefon düşmez de. Şöyle. Oh sinek. <laughs> Çok, çok fazla var değil mi? Aa şey yap ya. Üstlerine sürünce galiba açın.
Hayır canım.
Sorsana abi. O zaman şöyle çekeceğim ben de.
Buralar burada köprü, köprünün üstündeyken açılacakları yer yok hayvanların. Ne yapsınlar?
Doğru.
Oh. Vallahi dünden duydum. İki saat. Bir de bu kadar atraksiyon. Sabaha çıkar sabaha yayın.
Hani böyle balık.
O, o kadar sudan şey çıkar.
Aa adam geldi bak, gördün mü?
Adam ineklerin tersine geliyor. Bak yine önünden kaçıyor arkasından adam sürünce. Bak al. Hayvan al, nereye kaçacak şimdi ufak buzağı bak. Biz karşılarından gideceğiz. Hayvan nereye kaçılsın? Geri geri mi yürüyecek?
Düdük çalıyor abi de.
Hı.
Ay onlardan.
Ama sakın sürtünmeyin falan ha.
Vallahi feci geliyorlar.
Emine git başka yere.
Emine gidiyor. <laughs>
Hadi bakayım. Burada kaşınmaya falan kalkmayın. Bu tarafa gidin hadi.
Ay ya beni de video çeksene.